Hepinize merhaba. Bugün Fen Bilimleri kitabımızda bir yer alan, bir yer alan bir deneyimizi yapacağız. Malzemelerimiz böyle bir karton bardak, ip, lastik, kalem, beş adet bozuk para, ondan sonra şiş var. Bunların karşı karşıya gelmesi için ben önceden yaptım. Sizle birlikte bunları ölçeceğiz. Ölçümlerimi de yapmıştım. Size söyleyeceğim. Hadi başlayalım. Birinci paramızı atıyoruz. Önceden ölçtüm demiştim. Bu yedi santimetre oluyor. Bir tane daha paramızı atıyoruz. Şu an yedi buçuk santimetre. Bir tane daha para atıyoruz. Şu an sekiz santimetre. Bir tane daha para atıyoruz. Şu an sekiz buçuk santimetre. Bir tane daha paramızı atıyoruz. Ve şu an dokuz santimetre. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.